Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dünyası kanalında Mert ve bugün sizlerle arkadaşlar e, kanal yani e, Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, like atmayı unutmayın. İzin verin diyelim. Buradaki maplerden oynayacağım arkadaşlar. Play now diyelim.
Bakar mısın burada?
Lem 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 lem. Selam. Allahu Akbar. Bas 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 bas. Nereden basıyor? Allah. Öldü.
Araba kutusu nerede?
Öldü.
Poşeti nerede?
R yap. Abi nereden gidiyor bu? Oyunun tuşlarını çözemedim. Ha dur.
Kocaman.
Ne kocaman be? Kaç giyersen?
Lan bu ne? Abi ya nereden oynanıyor? Dur. Next to menu. Back. Options. Options controls.
Suyu nereden aldın lan?
Evet.
Büyük lan kocaman.
Play diyelim. İlkten başlayalım.
Oldu bol bol. Ha bol geliyor ayağıma.
Ha bulduk. Bas bas geliyor. Geliyor. Şişko adam. Şişko çim makineli.
Kim nerede
Şişko çim. Cık şık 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 şık. Öl. Hi ha ha çok kötüyüm. Hi ha ha hi ha hi hi hi. Ayağını yalıyorum şu an. Yürü git. Yürü git terbiyesiz. Terbiyesiz. Seni çim makineme yem yapacağım. Gel buraya. Kaçma. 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 Umarım gelmiyordur. Gelmiyor. Allah Akbar. Öldü. İkinci bölümümüze geçelim ve oynayalım. Haydi. Ah, okçu. Yukarı. Yukarı shift. Bu ne abi? Olmuyor. Bir iki desek. Ha oldu. Ben öldüreceğim onu. At. At. Oo, çok uçtu. Lanet girsin. Lanet olsun hayat. Lanet olsun. Tabre. Tabre yap. Tabre yap. Heh. Caps açmışım yanlışlıkla. Yukarı kalk yukarı. Yukarı kalk. Bir iki.
Niye olmuyor? Niye olmuyor? Sıktın. Herkes domenu. Şöyle. Haydi. Aha. Bir dünyaya geldik. Selam. Selam küçük çocuk. Ana küçük çocuk yok. Ha küçük çocuk. Selam. Hii, öldü. Öldü. Ben öldürdüm. Evet. Hii, ayağımı bıraktım. Ayağım. Seviyorum seni ayak. Çocuk selam. Çocuk öl. Çocuğu öldüreceğim. Cık. Cık. İha. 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 Ha. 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 Çok kötüyüm. Selam. Selam adamlar. Öl. Yaşlı amca. Öl yaşlı amca. Öldü. Zıpla abi. Haydi. Haydi. Haydi ya, yanlış yapıyorsun. Baba. Baba. Ya bunları nasıl geçeceğiz? Buraya çıkamadım. Lanet olsun. Lanet olsun böyle şey. Lanet olsun böyle aşk. Uç. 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 Geçtik tamam. Evet selam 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 size selam öldü. Küçük cin. Küçük Noel Baba'nın küçük şeyleri, çocukları. Noel Baba çocuğu. Selam Noel Baba çocukları. Etini sana gönderdim. Etin te buraya kadar gelmiş. Üzgün müydün? Bunu anladım. Etini yere attım. Bir şey olur mu? Abi gidemiyorum ya. Kanatlardan çıktı. Eyvah. Eyvah. Ege Nerede kalmıştık biz? Hii, çıktı. Eyvah. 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 Ana restart yaptı. Kafayı mı yedin oğlum sen? Exit to menu. Exit to menu. Ha. Options. Full screen set. Heh. Tamam. Play. Bunu yapalım. Pokemon Training. Söz edelim. Bir baba ve çocuk var. Selam. Selam. Nereye diyor? Pokemon. Biz çıkmışız bu Pokemon'dan, buraya git diyor. Gidelim. O ne? Pikachu. Selam Pikachu. Selam adam. Allahu Akbar. Hey. Pikachu selam Pikachu. Pikachu özür. Pikachu çıldırdı. Bas. Selam. Allahu Akbar. Amca. Amca. O senin amcan. Evet. Evet amca. Yavaşla. Aşağı ineyim mi? Hadi. Aa, iniyor e, iniyor e. Geri bas, geri bas, geri bas. Geri bas, geri bas, geri bas.
Allah. Ha küçük. Küçük pixel. Küçük adam. Küçük Pokemon. Selam. Dışın. Kaçamazsınız. Aa patlayacak. Patlayacak. Kaç kaç kaç. Of. Ama yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Koş. Koş kaç kaç kaç. Yaşıyoruz. Allah. Baba ben yaşıyorum. Baba ben yaşıyorum. Yaşıyor mu? Evet. Amcanın etini tuttum. Amca. Kollarım koptu. <laughs> Ya ikide bir şeyden çıkıyor mu ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Evet arkadaşlar, e, hemen girelim, bir tane Bros level yapacağım. İzin ver. Evet. Anytime var. iki D yapalım. En çok yani oynananlardan bakacağım. Şuna girelim. Şu çok oynanmış. Selam. Hoppa. Ya bu ne? Öldüm. Öldüm. Uç, zıpla. Aa! Zıpla. Tabre. Yavaşla. Zıpla. Oo! Öldü. Neden? Neden bu oluyor? Aha, süper atladık, süper atladık, süper atladık, süper atladık. Hayda. Haydi Steve, haydi. Atladık, süper, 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 süper. Süper gidiyor, süper gidiyor. Hay. <sighs> Bunu, bunu da yapacağım, bırakacağım vallahi arkadaşlar. Haydi, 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 haydi. Tabra yap. Bunu da yapayım, bırakıyorum. Söz. Hop atla. Aha, bu sefer oldu gibi. Bu sefer oldu. Ha, sinir oldum. Ha, sinir oldum. İkide bir S C'ye basıp duruyorum. Ekran, tam ekrandan çıkıyorum vallahi, kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Sen nesin ya? Yaşlı amca. Oh my god. Tabi o. Yani ölürsen. Ha, gaz vererek mi gideceğiz? Tekerlek kaydırıyor ya baksana. Oha, ta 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 ta. Alttan gidelim bakalım. Oo, uç, uç, uç. Oo, of, burada bir aha kazandık. Kazandık. Ayağım içime girse de kazandık. Hi ha ha hi ha hi ha hi ha. Hi.
Evet arkadaşlar, ee, umarım beğenmişsinizdir videomu. Bu, bu, bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınıza bağlı seyirler. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.